Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Roblox'ta ne mi oynuyoruz? Adopt Me oynuyoruz arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu ne mi arkadaşlar? Bugünkü videomuzun konusu bir tane bebek, yani küçük bir kız var ve o hırsızlık yapıyor arkadaşlar. Yani o zaman hemen videoya geçelim, ben çok konuştum ya. Hadi bakalım. Sizce güzel mi olmuş video? Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. O zaman videoya geçelim. <laughs> Dün seni çalmıştım T-Rex. Evet, uyuyorsun şu anda. Acaba bugün ne çalsam? Acaba ne çalsam? Hmm. Bir evlere gideyim bakayım. Ne alsam acaba bugün? Evet, çıktım. Hangi evi soysam? Aha, şurada biraz küçük bir ev var, onu soyayım ya. İlk küçükten başlayayım. Bakalım bu evin kapısını aynen açık unutmuşlar ya. Deli misiniz nesiniz? Halla halla. Evet, evin içine giriyorum. Acaba bu evin içinde gizli yer var mı ya? Bakayım. Hmm, kesin tuvalet yapmışlar ya. Bakayım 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 bakayım. Bakayım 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 bakayım. Bakayım. Uuu. Buraya bakayım. Kesin kesin buraya da. Buraya da yok. O zaman kesin üst katta kesin. Bakayım. Bir saat sonra. Yo, kaç saat de yok bu evde. Kaç saat oldu kim bilir. Hiçbir yerde hiçbir şey yok ya. Neyse şuradan biraz kitap alayım da bari kitap okuyayım. Hmm. Ya ben şu kitabı okumak istiyorum. Ben oraya nasıl çıkacağım? Ah, ah çıktım ya. O ne ya? Ah, ah, ay, ah. Gizli yer mi bu? Ya kırk, kırk saattir arıyorum, bulamadım ha. Cidden. Aha. Ya bunu kim yaptı, buradan düşeceğim. Ah. Herhalde yerde bırakmış ya. Buradan ben nasıl gideyim? Aa, bak bunları koymuş. Parkur yapmış resmen. O neydi? Ya düşüyorum ya. İki de bir ya. Allah Allah ya. Çocuğum bunu kim yaptı acaba? Bunu kim yapmış olabilir? Sizce arkadaşlar bunu kim yaptı? Ne için yaptı? Burada da hiçbir şey yok ya. Allah Allah arkadaşlar ya. Ben bir gideyim ya. Gidelim ya. Allah Allah. Hiçbir şey de yok burada. Çöpe çöpe.
Oh. İyi. Bu ne saçma iş ya. Allah Allah. Hiçbir şey de yoktu. Dur ya, orası çok ferah ya. Ben oraya bir gideyim de. Senin hava alayım ya. Şimdi tekrar buradan çıkacağım. Oturaklar vardı orada. Orada otururum artık. O ne lan? Lan sen buraya nereden geldin? Tövbe bismillah. Merhaba. Konuşuyor musun kardeşim? Ey Allah'ım sen beni koru yarabbim. Sen nereden geldin buraya? Merhaba. Konuşur musun? Merhaba. Merhaba. Merhaba mı? Lan konuşuyor. Allah. Allah. Konuşuyor lan bu. Merhaba. Merhaba diyor. Merhaba diyor. Merhaba diyor. Merhaba. Merhaba. Ay Allah'ım. Sen kimsin? Merhaba. Hay Allah'ım arkadaşlar ya. Ya tamam ben hırsızım da bunu kat... Merhaba. Allah'ım. Yardım et. Aa! Devam edecek. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Diğer videolara kadar sağlıcakla kalın, mutlu kalın. L P S Papatya da L P S Milkshake, Milkshake benim YouTube kanalımda abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bu videonun diğer devamı gelmesi için yirmi abone istiyorum. Görüşürüz.